Kid steals car police chase. Bakayım. Aa, bir tane daha var. Bunu da izleyelim.
October 26.
Bu da 10 yaşındaki bir çocuk. 10 yaşında. Babasının arabasını kaçırmış. Ohio'daki eyalet polisleri kovalıyor. 10 yaşındaki çocuk. 10. Herhalde ben 10 yaşındayken annem halen popomu siliyordu benim. Bu ne ya? Nerede ama? Araba nerede? Aha. Şeyde. Herhalde videoda ses yok. Ya bir video vardı, onu bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir bulsam göstereceğim size. Çocuk arabadan atlıyor. 6 yaş 7 yaşında çocuk.
Cleveland, he's off-road driving down the ditch. We're not going to let him get back on the highway. Traffic is stopped behind us.
All right, he's going to bottom out there sooner or later. Don't let him back on the road. How fast is he going? He's on the shoulder in the grass, riding in the ditch. There's about 8 patrol cars here keeping him off the road.
Şey yapıyorlar, aracı bilerek otobana tekrar çıkartmıyorlar. Baskı yapıyorlar, araç orada kalsın diye. Orada daha etkisiz ya.
Can you advise on intentional contact to stop him? Yeah, that's probably not a bad idea. He almost rolled it over down in the ditch there. One car as gently as possible.
Ah.
He's out, 31, 31, he's out.
Pit.
You're fine, you're fine.
Roll down the window. Break the window, break the window. Roll it down. Roll it down.
10 yaşındaki çocuk bu arada. 10.
Out of the car. Roll it down, dude. Here. Come on, bud. Roll it down. Break the window, break the window, break the window. Unlock it. Break the window. Clear, break the window. He's up. Give me your baton. I got it.
Stop, you hit a sign.
Hang on, put it in the car. Break the window. We got it. We got it. We got it. We got it. Easy. Just be easy, bud. Easy, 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 easy,
Oradan hemen çocuğun altını güzel bir değiştirip <laughs> nezarete. 10 yaşındaki çocuk ya. Bir dakika, bu neydi başka? Oha. Bu da 100 mil diyor. Aa işte bu muydu acaba? Bir dakika. 7 yaşındaki çocuk arkadaşlar. 7. Şuna bakın. Bir de bunu izleyelim. Nezarete atma diye arkadaşlar. Ben size çocukların tutuklama olayına bahsedeyim. Bir çocuk bir suç işlediği zaman işte 10 yaşı üzeri diyelim. Bizim Illinois'de böyle. Alıyorsun çocuğu, tutukluyorsun yani. Tutuklama derken gözaltına alıyorsun, işlemlerini yapıyorsun. Ondan sonra anne babasına geri veriyorsun. Ama yaptığı şey çok çok kötü bir şeyse yani işte cinayet yani kötü bir şeyse o zaman içeri tutuyorlar çocuğu yani. Ama genelden bahsediyorum. Çocuk suç işlediği zaman 18-6 olduğu zaman işlem yapıyorsun, geri ailesine veriyorsun. Ama yani kağıt üzerinde tutuklanıyor yani. Mahkemesi falan oluyor. Neyse şuna bakalım, 7 yaşında. Bilmiyorum bu muydu, hatırlamıyorum. Bakacağız. 7